Evet arkadaşlar, uzun zamandır internette bazı videolar görüyordum. Yani videolarda insanlar mikrofona karşı bir şeyler söylüyordu. Brainrot isimlerini söylüyorlardı ve Brainrotlar gerçekten buradan spawn oluyordu. Ve ben de gittim adminlerle konuştum. Bana bir mikrofon ayarladılar ama bir şart verdiler. Yani şartın ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi onu denemeye gideceğim. Hey bebek Lia, ne yapıyorsun?
Ne yapayım anne? Orada bir tane mikrofon gördüm. O ne?
Lia kargon geldi.
Evet evet, kargom geldi Eymoş. Gel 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 gel.
Kargo mikrofon muymuş?
Evet, kargom mikrofonmuş. Ah, işte bu arkadaşlar, ne söylersek brainrotlar buradan yürüyecekmiş, biliyor musunuz?
Şu mikrofonun boyu bebek Lia'dan daha uzun. <laughs>
Ben söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Aa, maalesef bu sizin sesinizi duymuyor. Sadece benim sesimi duyuyor. Bir tane alabildim, kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs>
Bekle sesleniyorum. Garamama dunk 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 dunk.
Aa, galiba gelmiyor.
Geldi.
<laughs> Nubini pizza deniyor. Şimdi evet, ben deniyorum, bakalım ne gelecek. <clears throat> Evet, ben tabii ki ne isteyeceğim arkadaşlar biliyor musunuz? O G isteyeceğim. Başka ne isteyebilirim ki? Evet. Sayın Semi, bana bir O G meowl alabilir miyim acaba? Meow O G, evet O G olandan. Ne yazıyor ya? Dur bakalım Lia mı? Nasıl ya? Ne demek dur bakalım ya?
Böyle abartırsan böyle patlarsın. Direkt hemen iste, istenir mi o?
Evet, niye istenmesin? Bu kadar hızlı olma diyor ya. Nasıl ya? Ne demek bu kadar hızlı olma? E o zaman em, Lavaka Saturna Saturnita. Ee, e, e, hiçbir şey gelmiyor Moni. Bu mikrofon bozuk. Aa!
Sadece brainrot mu geliyor istediğimiz şeylerden?
Evet, sadece brainrot gelmesi lazımdı ama olmuyor. Aa, bir dakika, ne yazdı? Sakin ol, sakin ol. Mikrofonun çalışması için tek bir şartımız var diyor. E, peki neymiş o şart ha?
Acaba ne isteyecekler ya? Secret Brainrot'larımızı mı isteyecekler?
Köfte ekmek diye bağıracağım şimdi. O da gelir mi?
Ya Moni çekilir misin? Senin sesini duymuyor diyorum sana. Şuradan bir git ya.
Of ya.
E, tamam. E, neymiş şartınız acaba tam olarak? Mikrofona konuşayım. E, ne yazmış? Madem bu kadar güçlü bir admin mikrofonu kullanmak istedin. Evet istedim. Bunun bedeli ne olacak?
Vallahi umarım çok kötü şeyler istemez.
Vallahi benden Secret Brainrot'larımı isterlerse ben vermem he. Haberiniz olsun.
En son balerina Cappuccino'nun beynine girmiştim. Daha kötü olamaz.
Evet ya. Hey Semi, orada mısın? Alo, mikrofondayım. Beni duyuyor musun? Ne istiyor bu bizden ya?
Anne duyuyorum yazdı. Duyuyor bizi.
Tamam, şartı ne o zaman? Aa, yazmış. Eğer bu mikrofonu kullanarak bir saat içerisinde bir trilyon paraya ulaşamazsan seni banlarım diyor. Ne? Beni banlar mıymış? Ne demek seni banlarım? Bu oyundan kimse beni banlayamaz.
Olamaz.
Hayır, olamaz. Öyle bir şey yok.
Semi banlayabilir Lia, hem de çok kolay.
Hayır, böyle bir şey izin veremeyiz. O zaman bizim bir saatimiz içinde ne o zaman? Tamam, para. O zaman çekil bakayım. O zaman bir trilyon için söylüyorum mikrofon. Bir trilyon için bana O G brainrot ver. Strawberry Elephant olsun ve Max Trade'li olsun, tamam mı?
Aha ayrıca sadece yüz param var dedi.
Ee, evet.
<laughs>
E, e, yüz dolarım niye var benim ya? Şaka mı bu arkadaşlar? yüz dolarla ben hiçbir şey alamam ki. Ne yapacağım yüz dolarla?
Bunu bile alamıyorum. Nubini alırım. Nubini'yi alarak da bir trilyonu sekiz yüz elli altı yılda yaparız.
Sadece satın alabileceğim brainrotları isteyebilirsin diyor.
Aa, anladım, paramıza göre. O zaman bir dakika, tamam. Sayın Semi, Semi, Semi Spider Semi, beni duyuyorsan bana Max Trade'li bir Nubini Pizzanini ver, tamam mı? Bütün trade'leri olsun, yolla bakalım, hadi gelsin.
Oha Lia gelir mi? Ne diyorsun?
Bence gelir. Niye gelmesin? Nubini alacak kadar paramız var.
Geldi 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 geldi.
Geldi.
İşte bu Nubini Pizzanini, hepsi var. Alalım bakalım. Vallahi oldum. yirmi beş T L'ydi, yirmi beş.
Saniyede kaç para verecek ki bu?
Bence bayağı verir ama çok da vermez. Biraz idare eder bizi.
Bence bin verir ya.
Bin verirse yavaş yavaş para biriktiririz. Ondan sonra daha değerli bir şey isteriz. Nasıl fikir?
Oo, trade'leri de istediğin kadar yapabiliyorsun Lia. Bak bin verdi, gördün mü?
Oo çok güzel.
Bin bin veriyor, iyi veriyor. Güzel bak, bununla biriktiririz biriktiririz. Ama bir dakika, bir sıkıntımız var. Biz brainrotların kaç para olduğunu nereden anlayacağız ki?
Aha bu yoldan geçiyorlar. Bunlara baka baka.
Ama bence bir şey söyleyeyim mi?
Hayır bir dakika.
Hmm. Ne oldu?
Bunun bir yolu var aslında. Bir yerden bakabiliyoruz.
Aa doğru Emoş. Geçen şey yapmıştık ya hani, kız mı erkek mi diye baktığımız site. Ona gidip paralarına mı baksak acaba?
Wiki'den bakabiliriz. Aç bakalım orayı.
Zaten bence epik ve mitik isteyelim. Ondan sonra daha da iyi şeyler isteriz.
O zaman ben gideyim bir epiklerin fiyatına bir bakayım bakalım. Evet, buraya geçiyorum, buraya geçiyorum, epiklere geliyorum. Hmm, Cappuccino Assassino ne kadarmış bir bakalım. Cappuccino Assassino on K'ymış. Bizim kaç K paramız vardı?
Oo senin çok bile var.
Bırbır Patapim var on beş K. Bakayım benim param kaç, söylesenize.
Bir bakıyorum hemen senin için ama daha toplamadığın paran da var. elli altı bin.
elli altı binse arkadaşlar buradan daha değişik bir şey alabiliriz. Salamino Penguino. Evet, Salamino Penguino. Tamam, ben Salamino Pe... Aa, yüz bin oldu gerçekten. Tamam, gelin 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 şöyle yapalım. Ee, şimdi ben Salamino Penguino'yu Max Trade'li mi istesem acaba ya?
Ya çok bir şey isteme ama bizi var ya atar he.
Hey Semi, e, sana bir şey sormak istiyorum. Beni duyuyor musun?
Ona direkt de cevap veriyor ha, gördünüz mü?
<laughs> Duyuyor sanırım.
Söylüyorum şimdi. Ben Max Trade'li e, e, kaç tane alabilirim? Bir sınırı var mı Max Trade için?
Hmm yazdı, şimdi düşünüyor bakalım.
Hım diyor ya, hım diyor ya. Kesin ya, sadece üç tane kaldı, haberin olsun mu? Ya Şaka mı Moni? O zaman şu an isteyemeyiz. O zaman tamam. Bana bir tane Salamino Penguino ya bak o kadar param var yani.
Yani salam penguen, evet.
Salamino Penguino'yu alabiliriz. Çünkü bizim ondan daha çok paramız var.
Aa geldi. Geldi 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 geldi.
Geldi geldi.
kırk K tamam, kırk K bunu da aldık. Güzel. Şimdi buradan para biriktireceğiz. Ondan sonra Epic Mitik alabiliriz bence. Mitik'e paramız yeter.
Mitiklerden hangisini alacaksın anne?
Aklımda çok iyi bir brainrot var, söyleyeyim mi?
Söyle bakayım neymiş? Legendary.
Bombardilo Krokodilo.
Bence paramız ona yetmeyebilir ya. Bence Legendary bir bakayım. Bir bakayım bir dakika. Legendary'lere paramız yetebilir aslında. Aa, Sigma boya param... E, kaç K param vardı benim?
iki yüz K.
iki yüz K mı? O, bunlara param yetmiyor. Pandaçini, Bananini yetmiyor. Strawberry iki yüz K. Benim para toplamam lazım.
üç yüz bin oldu param bu arada.
üç yüz binse belki biraz daha beklersem şey Sigma Boy'u alabilirim. Sigma Boy Legendary'miş. Mitik alamıyorum. Gençlik, o kadar paramız yok.
Ya da şu yeni brainrot'u alsana.
Of ya.
Bir dakika bir dakika. Sigma Boy'a param yetiyor, bekleyin. Bakıyorum Sigma Boy'a üç yüz yirmi beş K. Tamam güzel. Evet koşun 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 koşun. Evet. Sigma Boy'u max rate'li mi istesem, ne diyorsunuz?
Yok, bence Miti isteyelim.
Bence Brainrot God'u isteyelim ya. Niye onları istiyoruz ki?
İkisini de isteyelim, bir hakkımız kalsın işte.
Ama bak bir saat süremiz var. Bizim bir T'ye ulaşmamız lazım. Yoksa banlanacağım çocuklar.
Ya bana güven.
Aa.
Çabuk çabuk söyle şu Sigma boyu gelsin. Ama Max Rate'de söyleme.
Tamam, sadece Sigma Boy. Sadece hiçbir şeysiz Sigma Boy istiyorum lütfen.
Anne ya banlanırsan ne olacak?
Yok ya, yok ya, banlanmayacağım ya, banlanmayacağım. bir T'ye ulaşmak çok uzun sürebilir ama yani yapabiliriz bunu. Ya zaten Nubini ile bu Epic'le falan olacak iş değil, bize Secret lazım. Secret olmadan yok olmaz, bir T olmaz.
Ya keşke haberimiz olsaydı. Şu Nubini'yi Max Rate'de istemezdik ya.
Ama paramız ona yetiyordu Moni abi. Ne isteyecektik?
Of, o da doğru.
Ama iyi kasılıyoruz. Şimdi bak benim beş yüz K param oldu. Bekleyelim. beş yüz seksen bir, hatta altı yüz yapalım. Tamam, paramı aklında tutun. Şimdi siteye geldim. Mitiklere bakıyorum arkadaşlar. En pahalı mitik galiba. A T T T Sahur'un bir fiyatına bakalım. Ne? dört milyon mu?
Param bir milyon oldu.
dört milyon. T T T Sahur dört milyon.
Oo.
İnanamıyorum ya. Olmaz ki. Bence bekleyelim ve bunu alalım.
Hmm, olabilir aslında ya. Sen topla bakayım buraları.
Tuvaleti de alabiliriz. Tuvaleti Façuni. dört nokta sekiz on altı K veriyor saniyede.
Anne bence T T T Sahur'u bekleyelim. Çünkü o bize çok para veriyor.
Evet evet ben de onu düşünüyorum. Aslında T T T Sahur'u diyorum. Max Trade'li mi alsak ya? Ya da e, hangisini alsak ya? T T T Sahur'u almazsak da şeyi alalım. Brainrot'da geçtiğimiz zaman Brainrot'da bence Max Trade'li almalıyız.
Evet, bence de öyle yapalım.
Of ya, acaba kaç dakikam kaldı? Sayacıma bir bakayım.
Anne bizim tam tamına kırk beş dakikamız kalmış.
Ne?
on beş dakika ne ara geçti inanamıyorum. Moni banlanacağım. Banlanacağım yemin ederim.
Merak etme, üç yüz k para aldım, hemen alıyoruz.
Hadi hadi son üç yüz K lütfen hadi Sigma Boy birazcık ıkın daha fazla para ver. Hadi hadi.
Hadi hadi sushi ver, bir, bir şey ver, satalım, para yapalım.
Tamam oluyor, az kaldı bak. Çok az kaldı, hadi anne, oldu oldu.
Oldu oldu oldu, koşun koşun koşun.
Koş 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 koş. Eymoş banlanırsam var ya secret brainrotlarım sana emanet ablacığım, tamam mı?
Dragoni Cannoli, Dragoni Cannoli istiyoruz.
Hayır ya çekil şuradan ya çekil şuradan. Semih Semih T T T sahur T T T T T T sahur hadi çabuk ol çabuk lütfen.
Aha geliyor dedi.
Geliyor geliyor geliyor, bekleyin, gelecek şimdi, geldi.
Tetete Sahur.
Geldi.
Ah, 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 ah.
Tetete Sahur.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi bunu da aldık bunu da aldık. Şimdi brainrot God'a geçtik değil mi? Geçtik değil mi sonunda?
Evet, bunu Max Trade'le alacağız ama haberiniz olsun.
Bence Max Trade'le alalım. Ondan sonra Secret'a çok kolay para kasarız.
Aa, bir şey söyleyeceğim ya bir şey söyleyeceğim. Acaba paramızın yettiği kadar birer tane daha mı söylesek ya? Ne diyorsunuz? Ha? Biriktirelim mi söyleyelim mi?
Şu, şu bir gelsin. T T T Sahur bir gelsin.
T T T sahur iyi veriyor Moni bak gördün mü? Bak beş yüz oldu bile.
Oha.
Oo, iki milyona şimdiden ulaştım. Şimdi hı, söyle.
Bir şey diyeceğim. Bence trade'siz Coco Fan telefonda isteyebiliriz çünkü o ucuzdu.
Aa doğru. Coco Fanto Elefanto ne kadar bir fiyatına bakayım. Coco Fanto Elefanto'nun fiyatı arkadaşlar beş milyonmuş. Bunu alabiliriz evet.
Alalım alalım alalım. Hemen topla paraları.
Al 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 al.
Bunu alalım.
beş milyon var bile.
Topla anne, topla topla, hadi koş söyle.
Şu Nubinilere bakın. Titanic gibi geçiyorlar ya. Neyse. Brainrot kat.
E Coco Fanto Elefanto istiyorum. Bir tane bir tane, haydi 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 spamla. Bakalım gelecek mi?
Coco Fanto Elefante.
Aa, geldi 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 geldi.
Geldi.
Coco Fanto Elefante.
Olamaz.
Oo çok güzel. Bu saniyede on yedi buçuk K para veriyor. Ya var ya banlanmamak için arkadaşlar Coco Fanto Elefanto'ya ihtiyacım var ya.
Bir şey söyleyeceğim Lia. Bu şey için e, diğer brainrot God'ı ben seçebilir miyim?
Evet tamam seçebilirsiniz tabii ki. Coco Fanto Elefanto. Eymoş diğer e, Brainrot God'ı acaba trade'li mi istesek ablacığım? Sen ne diyorsun?
Hiç bilmiyorum ki ya. Ne kadar paramız olduğuna bağlı.
on iki milyon oldum daha ya. bir T nasıl olacağım arkadaşlar? Lütfen banlanmamam için bu video like atın ve yorumlara da e, Semih lütfen Lia'yı banlama yazın. Lia'yı banlanmasın. Ne olur Lia banlanmasın.
Diğer brainrot'u söylüyorum. Hazır mısınız?
Ne istiyorsun ha? Söyle ha, ne istiyorsun?
Trippi troppi troppa trippa istiyorum.
Ne? Saçmalama. O Brainrot God bile değil. Niye Trippi Troppa istiyorsun?
Brainrot God'u.
Hayır, Brainrot Card.
Bir, Trippi Troppa. Ha, aa, onu diyorsun sen. İyi de onu ne yapacağız ya? Onu ne yapacağız ya?
Çok para veriyor ve biraz ucuz.
Trade'li mi?
Evet, full trade'li alalım.
Bence de full trade'le alalım. Kaç paramız var?
Bence de.
Benim şu an yirmi yedi.
otuz Milyonumuz var, yetiyor.
otuz milyonumuz var. Bakayım kaç paraymış. Trippi Troppi arkadaşlar tam olarak otuz milyonmuş ve bizim ne tesadüf ki otuz milyon paramız var. Hadi gidelim alalım.
Ben de altmış milyon sanıyordum. Hadi gidip alalım.
Evet evet evet. Max Trade'le alıyorum, tamam mı? Max Trade'le.
Al al al.
Evet Semi, beni duyuyor musun? otuz milyon param birikti ve ben Max Trade'li Trippi Troppa Troppa Trippi istiyorum. Brainrot God olan.
Oo geliyor. Hazır mısınız?
Hadi gelsin.
Çok heyecanlıyım.
Gelsin hadi gelsin.
Çok heyecanlıyım.
Hadi güzel bir seçim gönderiyorum diyor.
Trippi troppi troppa trippa.
Oh my god.
Oo!
Ohoho, saniyede on milyon.
Trippi troppi troppa trippa.
Dur bir, bir, bir dakika. E, Semi teşekkür ederim ama şimdi benim e, Max Trade'li isteme şeyim iki tane mi kaldı? İki hakkım mı kaldı benim tam olarak? Da iki yazıyor ya. Of ya. Of ya. Niye böyle bir şey var ki?
Çocuklar bir şey söyleyebilir miyim?
Başka yok yazdı ya. Of Moni, ne söyleyeceksin?
Bunun parasıyla var ya şey mi alsak, hazır mısınız diyeceğim şey ama biraz abartabiliriz, söyleyeyim size.
Söyle.
Dragon Cannelloni.
Yuh, onu bence vermez ya.
<laughs>
Verir mi acaba?
Zaten alamayız ki, iki yüz milyarmış.
O, ya Moni, ben bir T yapamazsam banlanacağım. Sen bana ne diyorsun ya?
Tamam bir dakika, buldum buldum söylüyorum, hazır mısın?
Evet hazırım, söyle bakalım.
Moni Moni Pugi istiyorum Max Street, lütfen lütfen.
Tamam bir dakika. Bu Trippi Troppi dokuz nokta altı milyon para veriyor. Ve bizim şu an altı nokta sekiz milyonumuz oldu. Şimdi ne alabiliriz ki bu paraya ya? Tamam şimdi ben diyorum ki bir secret'lara bakalım arkadaşlar. Lavakka'ya ne diyorsunuz? Lavakka kaç lira acaba ya? elli milyonmuş ya. Alabiliriz aslında.
Senin bir sürü milyar paran var. on iki milyarın var.
Moni, çikletara ister miydin?
Ya isterim ya, normalde farklı bir şey istiyordum ama o da olur.
Tamam. Gidelim bir tane çikletara ve sonunu olarak.
Dur dur dur.
Ya Secret'a geçtik ya. Ne oldu Eymoş?
Paranı topla paranı.
Ha doğru doğru doğru.
üç tane çiklet arası. üç tane.
Üç tane mi? Oha.
Evet, sen bana güven.
Verir mi acaba ya? Ne diyorsunuz?
Hatta beş iste beş.
Verecek tabii, ne yapacak?
Bence de beş iste anne. Beş tane iste.
Tamam Semiciğim, bana beş tane çikletera bisikletera, gördüğün gibi on yedi B param var. Hadi yolla bakalım.
Bak şaşırdı. Beş mi diyor? Evet beş ya beş.
Evet beş, tam olarak beş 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 para dedim, para biriktirdik. Ne yok artık, hadi. Hadi ver şu mikrofonun üstüne zıplayacağım yoksa. Hadi hadi hadi.
Chicleteira bicicleteira.
Aa geldi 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 geldi.
Chicleteira bicicleteira.
Oha geliyorlar.
Chicleteira bicicleteira.
Oh gel bakalım. Oh.
Yuh.
Chicleteira bicicleteira.
Bir, iki, üç.
Chicleteira bicicleteira.
Sayın da eksik olmasın. Dört.
Chicleteira bicicleteira.
Semih ben bir tane çilekli fil istiyorum. Çilekli fil.
<laughs> Yok ben de çilekli lollipop bize. Hadi hadi. Aa, gidiyor gidiyor. Bunu almayı unutmuşum. Allah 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 Allah. Gel buraya gel buraya. Nereye kaçıyorsun ha? Az daha unutuyordum bebek de hiç de bakmıyorsun.
Chicleteira bicicleteira.
Gözümden kaçmış ya.
Tamam ben şimdi şu ezikleri satıyorum ya. Artık bunların burada durmasına gerek yok. Çünkü bunlar gerçekten artık ezik oldu Moni. Ne diyorsun? Satıyorum ben bunları.
Evet evet bunu bunu de sat.
Bunu bunu de satıyorum. İsteyen varsa alabilir bu arada. İsteyen alsın.
Ben alıyorum.
Tamam. beş tane çikleteram. Bir tanesi yukarı gitti ya. Bu bunları çalmak isteyen çalabilir arkadaşlar. Trippi Trap'ımı da çalma. Ha, Tripi Trap'ımı çalmayın, vazgeçtim. Cocofanto Elefanto'mu çalmak isteyen çalsın.
O Çikleteyra'dan daha fazla veriyor. Bence onu dursun kalsın o.
Tamam, çalmayın o zaman, geri verin. Moni mi çaldı onu? Vursanız ona.
Lia o kadar bir notum var. Biraz da benim param olsun. Niye olmuyormuş?
Moni sen ne yapacaksın? Ben banlanacağım. Sen mi banlanacaksın? Niye benim brainrotumu aldın?
Of ya tamam ya.
Moni abi sen annemin banlanmasını mı istiyorsun gizli gizli? Niye yardım etmiyorsun?
Ya tamam ediyorum da ban yerse bunların hepsini alabilirdim ama. <laughs>
Of of Moni. Tek başına oynarsın o zaman oyunu. Şimdi kaç paramız oldu? Bayağı iyi para biriktirdik ha. kırk sekiz B. Güzel.
O zaman Moni Moni Pugi istemiyorum artık. Daha büyük şeyler istiyorum.
Hmm, ne alabiliriz? Şöyle bir paralarına bakayım. Hmm, ne alsak söyleyin. Ne alalım ya? Ne kadar paramız var?
Spagetti tuvaleti istiyorum.
O kaç paraymış hemen bakıyorum. on beş B. Eymoş ne diyorsun? on beş B buna verelim mi?
Hmm, verilir aslında çünkü bizim elli milyarımız var.
Full trade'li mi söyleyelim acaba spagetti tuvaletliği? Ne dediniz?
Evet, evet.
Ama iyi düşünün. Sadece iki hakkımız var. Bundan sonra bir tane kalacak.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Fikrimi söylüyorum.
Evet söyle.
Şimdi bunu bir tane trade'li istiyoruz full. Ondan sonra son trade'i de neyde kullanıyoruz biliyor musunuz? Kedide, kedide evet.
Evet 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 koşu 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 koşu. Bir dakika, spagetti tuvalette de herkes okey mi ya, emin miyiz?
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. En pahalı olan, eğer diyorsanız ki ejderhayı alalım ama iki yüz milyar o.
Ya ejderhaya gerek yok. Bence O G'de kullanalım ya. Para biriktirelim.
Ama bir şey diyeceğim.
Ha, söyle.
Ejderhadan sonraki en güzel brainrot da yetmiş beş milyar.
yetmiş beş milyar mı?
Aa, Burgero Frino.
Aslında bir dakika. Aslında evet, para biriktirin bakayım yetmiş beş olacak mı? Aa, oldu. Oldu.
Gel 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 onu alalım. Onu alalım çabuk.
doksan sekiz oldu Eymoş. Alamaz mıyız?
Burger ve Fry alabiliriz ama yüz milyar daha biriktirirsen Dragon alabiliriz.
Of ya. O kadar vaktim yok. Dur bakayım kaç dakikamız kalmış.
Anne yirmi beş dakikamız kalmış. Hızlı olman gerekiyor.
Bana güven, alabiliriz, alabiliriz.
Eyvah, ne alayım ne alayım ne alayım, çabuk söyleyin, banlanacağım.
Para biriktirip dragon alalım, gelin.
O zaman Dragon'a para biriktirelim ya da ya Semih lütfen ya. Param falan olmasın, bana Dragon versin ne olur ya. Moni olmaz mı?
Ha, durun durun diyor.
Eyvah kızacak bence. Ne yaptınız ya?
Hayır hayır, neye kızıyorsun neye kızıyorsun Semih, ben hiçbir şey yapmadım. Şş, beni duyuyor musun? Alo, nak nak nak, ben hiçbir şey yapmadım ki.
Madem dragon istiyorsunuz yaz, daha devamı geliyor.
Evet.
Kesin bize kızacak oyunu çökerttiğimiz için. Kesin.
Ya çok şey istedik bence ya. Ondan böyle oldu, kızıyor bize işte. Ne yapacağız?
Size verdiğim tüm brainrotları geri alıyorum diyor.
Hayır dur, almasın lütfen lütfen lütfen.
Allah!
Almayın almayın, banlanacağım. Hayır ya hayır ya, hepsini silmiş ya. Son paralarımı topladım. yüz yirmi sekiz B kaldı, ne yapacağız şimdi, bittik. Hemen bakmam lazım yüz yirmi sekiz B'ye ne alabiliyormuşum.
Bence anne neye bakıyorsan en değerlisine bak. Ondan sonra da onu alalım.
yetmiş beş B'ye Burger'a Frigo alabiliyorum. Dragon Cannelloni'yi alamıyoruz. Ona paramız yetmiyor. Secret kombinasyon alabilirim. Bence en değerlisi yetmiş beş B Burger'a and Frigo alalım bence. Bunu alalım. Max Trade'le alalım mı? Ne diyorsun?
Bence de çok haklısın.
O zaman ben koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Hadi bakalım. <clears throat> Son Max Trade'imden gerçi bir tane daha var. Tamam. E Semi, bütün brainrotlarımı sildin. Dragon'a param yetmiyor senin yüzünden. Niye benden habersiz sildin? O yüzden bana Burger'a Frigo vereceksin ve Max Trade'li istiyorum. Tamam mı? Max, Max, Max.
Evet vereceksin. Bunu bize borçlusun. Brainrotlarımızı sildin.
Hım diyor ya. Hım diyor Moni. Vermeyecek bu.
Ya Lia var ya, vallahi dayak yak ediyor ha o.
Kaç dakikamız kaldı bebekli ya?
Tam olarak yirmi dakikamız kaldı.
Eyvah eyvah, başka bir şey isteseniz diyor. E, bak Semi lütfen, yoksa banlanacağım ne olur. Çok para biriktirmem lazım.
Moni Moni Pugi, Moni Moni Pugi istiyorum.
Burger'a Frigo Max Trade, hadi hadi hadi.
Ya niye Moni Moni Pugi almadın?
Moni Moni Pugi değil ya, bu daha çok para veriyor Moni. Onu sonra alırız, ben banlanmayayım da sonra alırız onu.
Aha geldi.
Burguro Anfraiuro.
Aa, yemin ederim geldi geldi geldi. Bunu bir alalım, tamam çok güzel.
Burguro Anfraiuro.
elli B para kaldı. Ondan sonra ne yapacağız acaba ya?
Anne yukarıda yeter bu kadar yazdı, gördün mü?
Ne? Yeter bu kadar mı? Neyi yeter bu kadar ya? Ne diyor bu adam ya?
Ya Lia anlamadın mı? O kadar şey aldım, patlattım makineyi.
on dakika boyunca hiçbir şey isteyemezsiniz diyor. Ne yapacağız Moni?
Buldum buldum. Şimdi hazır mısınız diyeceğim şeye?
Hadi söyle bakalım.
Şimdi Lia bak, şimdi senin sesini taklit edeceğim ve senin sesinle bir şey isteyeceğim.
Hadi söyle bakalım, söyle.
E, bir dakika, hmm, bir dakika, sen nasıl konuşuyordun ya? <laughs> Bir saniye, sesimi değiştirmem lazım.
Değiştir hadi bakalım.
Bir tane O G Brainrot istiyorum.
<laughs> Benim sesimi mi taklit ediyor? Aa, lan sen olduğunu nasıl anladı?
Yemin ederim ben değilim, hepsini Lia yaptı.
E, Moni abi galiba görüyor seni. <laughs>
Ben yapmadım, Lia yaptı.
Bir dakika bir dakika kavga etmeyin. Şimdi benim yirmi dakikam kalmıştı. on dakika hiçbir şey alamazsam geriye on dakikam kalıyor. Ve on dakika içinde hem arkadaşlar banlanmamam lazım hem de O G'yi almam lazım. Peki bu on dakika içinde biz ne yapacağız?
Bir anlaşma yapabiliriz diyor.
Ne anlaşması yapacağız acaba ya? Yine ne isteyecek bu?
Benzinlik şey alırsam bir T olacağım arkadaşlar. Gidip alayım mı?
Bir T mi? Yok artık, O G Brainrot da mı alabiliriz?
Hayır banlanmayacaksın anne, koş gidip alsana.
Ne? on dakika boyunca para toplamak da mı yasak? Hayır, brainrotumu silecek. Aa, gerçekten brainrotumu silmiş ya. altı yüz altmışta kaldım bebekle.
Bir dakika. Durun.
Bitti.
Durun.
Bitti.
Dur. Dur Lia.
Banlanacağım.
Sakin ol, sakin ol. Daha çok param var. Şimdi O G kediyi full trade'li isteyebiliriz. Bir de normal.
Ya Moni ama bir T olmam lazım benim. Ve on dakika boyunca hiçbir şey isteyemiyorum diyorum sana. Hiçbir şey isteyemiyorum.
on dakikada oluruz. on dakikada oluruz, merak etme. Gelin gidelim mikrofonun başına.
Anne zaten beş dakikası kaldı. beş dakika geçti.
Aa, beş dakika daha ne yapacağım arkadaşlar? beş dakika geçince on dakikam kalacak. on dakikam kalınca bir dakika bekleyin, bir fiyatlara bakalım.
Son on beş dakika yazdı bir de.
Tamam, şöyle bir fiyatlara bakalım, tamam mı? Burada O G'nin fiyat, O G evet, Strawberry Elephant ve Meo. Meo'nun fiyatına bakacağım şimdi. Meo tam olarak üç yüz elli B. Yani bizim üç yüz elli B paramız zaten yok mu?
E, var. E, şey Lia, ikisini de alabiliriz.
Nasıl yani? Bunu da mı alabiliyorum?
Aa, bir dakika, para yetmiyor.
Strawberry Elephant. Aa, hayır. Strawberry Elephant daha pahalıymış. beş yüz B. Onu mu istesek? Meo'lu mu istesek?
Bence ne yapalım biliyor musun? İlk önce o fili isteyelim, sonra diğerini isteyelim.
Tamam. O zaman bütün paramızı ona verelim. Peki Max Trade'i hangisini kullanmalıyım?
Ya file kullan bence. Çünkü kedinin tipini görmek istiyorum ben.
Miyava.
Diğer türlü göremiyoruz.
Evet anne, bence de kediyi trade'siz alalım. Çünkü kedinin tipi çok güzel.
Tamam o zaman. <clears throat> Ay, kaç dakikamız kaldı?
Son on saniye anne, isteyeceksin.
Tamam. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Semih, Semih, seni beni dinliyorsan süre bitti. Evet. Bana e, O G Mail trade'siz, hiçbir şeysiz. Sadece O G Mail, tamam mı? Evet, O G. Evet, evet.
Ne diyor ya? O G mi mail mu diyor ya? Vermeyecek bence.
Hadi ya, hadi ya güzelim adminim benim.
Hadi ya canım adminim, ver de gidelim artık. Ne olur banlanacağım ya.
Geliyor diyor.
Oho.
Hadi, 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 hadi. Bir T'ye ulaşmam lazım yoksa... O geldi, geldi.
Meow.
Ya çok güzel. Keşke var ya event olsaydı, kesin bir şey vururdu buna.
Meow.
Ya boş ver eventi ya. Eventi eventi boş ver zaten. Aa, ne oluyor be? Bu nasıl başladı?
Aa, kedi eventi. Kedi eventi çünkü kedi gelince oluyor ya.
Ha, doğru doğru doğru. Tamam, şimdi o zaman bunu bir alalım arkadaşlar. Tamam mı? Ondan sonra bir T yapalım ve en azından banlanmaktan bir kurtulalım.
Evet ya.
Bir de chat'e V mi yazalım? Ne istiyor bu adam ya?
Ya ben V M yazmam abi. Hiçbir şey yazmam. Aa, bir dakika arkadaşlar, ben bir T'yi geçmişim ki zaten. Geçmedim mi?
Aa doğru. Aa bir dakika, hayır geçmedi.
Nasıl geçmedi ya? Kaç para biriktirmesi lazım annenin?
Söyleyeyim mi Lia ne yapıyoruz? beş yüz yapıyoruz. Fili istiyoruz. Full trade çekiyoruz. Ondan sonra bitiyor.
Tam öyle yapıyoruz da ben anlamadım. Ben bir T'yi zaten geçmedim mi? Bu kaç para olmamı istiyor?
Bir T'yi geçmedim. Milyonun üstü T.
Allah Allah, emin miyiz? Öyle mi oluyor bu iş?
Evet evet.
Evet anne evet, birazdan geçeceksin, tamam mı?
Koşun mikrofona, koşun, hadi alalım şunu.
Allah Allah, nasıl geçemedim ya? Böyle de olacak gibi değil gerçekten. Ona ihtiyacım var. Tamam, beş yüz olmuş, beş yüz olmuş. Hey Semi, e, son Max Trade'li Brainrot'umu istiyorum. Strawberry Elephant istiyorum. E, e, Rainbow, e, Rainbow olsun, bir de Max Trade olsun.
Rainbow, Rainbow'u da söyle, Rainbow'u da söyle.
Yani hepsi olsun, tamam mı?
Evet, hadi gönder bakalım.
Hadi gelsin ya.
Aha durun ya dedi.
Galaksi olmaz mı diyor ya. Galaksi mi versin? Ne versin?
Hayır hayır, o para az veriyor. En çok Rainbow veriyor. Rainbow iste Lia, Rainbow.
Rainbow, rainbow, rainbow.
Aha tamam ya dedi. Ha, aferin aferin.
Kabul etti, tamam, gelecek şimdi.
Aha.
Oha bir şey oldu.
Wow, çilek evet gitti.
Olamaz.
Geldi, geldi, geldi Max Rate'li.
Yes be.
Max Rate'li. Tamam şimdi bunu.
Saniyede yirmi milyar veriyor Lia.
Tamam şimdi bunu hepsini aldığım zaman ve para biriktirdiğim zaman olacak mı?
<laughs>
Ha? Banlanmayacağım değil mi?
Hayır banlanmayacaksın. Hıp hızlı para kasacaksın.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi? Dakikalar kaldı. Çok az. iki üç dakikan kaldı banlanmamak için.
Topla parayı topla. Miov'daki parayı topla.
Ne topladım topladım, vermiyor ki, düzgün para vermiyor.
Ha, tamam tamam tamam.
Hadi hadi hadi.
Tamam son iki dakika yapacağız. Bitti, oldu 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 oldu.
Oldu oldu. Oh be, inanamıyorum ya.
Yaşasın yaşasın. Oley oley yaşasın.
Az daha patlıyordum ya. Moni ne yapıyorsun ya? Niye çalıyorsun ya?
Yaşasın yaşasın.
Moni aa, yaşasın yaşasın yaşasın.
Lia bir milyar yaptı.
<laughs>
<laughs>
Yaşasın Moni yaşasın. Sonunda kurtuldum, banlanmayacağım.
Oley be.
Anne banlanacaksın diye çok korktum ya. Bu neydi böyle?
Of ben de çok korktum ama yetiştik sonunda, var ya ter oldum ya arkadaşlar. Teşekkür ederim bana yardım ettiğiniz için, yoksa yapamazdım.
Semih'e bir teşekkür mü etsek ya?
Tamam ben bir mikrofona gideyim.
Aha Semi geliyor.
Aha vallahi Semi geldi. Dur hemen beni bir duysun. Hmm, Semi bana O G Mail verdiğin için ve O G Strawberry Elephant'ı Trade'li Max Rate'li Rainbow verdiğin için teşekkür ederim. Ama beni az daha banlayacaktın. Bunu hiç unutmayacağım. Sen biraz pislik yaptın açıkçası, tamam mı?
Anne ne dedin? Öyle demeseydin ya.
Harbi Lia ya. <laughs>
Merak etme, banlasam da açardım. He he tamam tamam he tamam. Neyse gidelim de şunun keyfine bir çıkartalım artık ya. Of bir dakika. Çok event başladı ya. Çok event başladı. Şurayı kapatayım da içeride kalın. Hadi bakalım.
Allah bilgisayarım çöküyor.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca sağdaki ve soldaki videoları da izleyin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.